Gel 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 gel.
Çıkacaksınız mı artık şuradan?
Gel la gel amına hal. Eyüp sen abicim oyun son git ya çık.
Amına koyayım adam geliyor işte.
Çık ya çık oyun.
Burası ya.
Bir dakika hızımı alamadım bir dakika.
Sen git bastırmıyorum abi.
Bir dakika hızımı alamadım bir dakika.
Bastırmadın amına koyayım. Geldin tek yedin.
Al hızını al al.
Muhammed.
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 Hayır hayır. Ne ne oğlum?
Ya sis bombası.
Ya ne sisi oğlum?
Kar bombası.
Flash değil mi onun ismi ha? Pardon Wolf Team'deyiz değil mi?
Sis bombası. Kar bombası yazdın mı?
Yazdım.
Amına koyayım tire yedi G.
He?
<laughs> Dayı sen ne diyorsun?
A A M K.
A G A G.
A G değil be kardeşim, o yasak.
Ne yazıyor?
M K. Lan oğlum amına koyayım nasıl yazılıyor? M K.
Şşş, o dayı ne oluyor?
M K mi yazıyor?
Evet M K tire.
Ben vurdum lan.
Oo camda camda Muhammed.
Oran nerede?
Muhammed.
Nerede?
Camda karşına. Ha orada bak karşı cam var ya. Dikkat beyler şey panel tarıyor dikkat.
Vurayım mı ya? Vurayım mı?
Buradan geçmez oraya kolay kolay.
Al götüne. Al içine, al
Götüne mi girsin?
Bak B bir.
B, B.
Muhammed sene daşşak mı geçiyorsun abi?
Oğlum Reaper ne? Berkay.
Allah affetsin de çok saçmasınız ya.
Amına koyayım.
Sen neymişim ben belki abi?
Yola çıktım arkadaşlara bak.
Vallahi ben de dondoyla vurdum.
Panel, panel serbest değil mi?
Serbest. Uzuna geç bakayım.
Canaz, canaz onun, canaz onun.
Ya Muhammed abi. Çık abi.
Muhammed Allah sen ananı sikiyorum. Kolum kolum kol.
Ameliyat doktor. Dikiş.
Abi
Sen triyot.
Helal lan.
Aa çözdü.
Ananı sikeyim.
Adam.
Helal lan.
Helal. Abi ben girdim kendime.
Ya o.
Çok saçma oynuyoruz ya.
Dur dur. Ben güveniyorum Efe'ye. Bu ne
Ya.
Abi legend'de zor vuruyor, çektiğin silah
Önce Efe, önce cümlem bitsin. Sana güveniyorum dediğim o cümle bir bitsin önce. Öyle çek Abu Dhabi.
Adam yeşile pustu lan, yakın mı oynuyor lan bunlar sürekli?
Al şu belki abi baksana. Önünü görmüyor.
Eyüp Allah belanı versin Eyüp.
Bir sessiz olursanız adam
Efe ile başlıyor. <laughs> Eyüp'le bitiriyor be.
Tamam. Hop.
Geçen New York'tayım.
Oğlum daha
New York'ta şey yok biliyor musunuz? New York'ta şey yok biliyor musunuz? Emir gibi insanlar yok New York'ta.
Yok olamaz zaten abi.
Şey,
Bulunmaz Hint kumaşıyım o yüzden.
Yani Emir abi ben de ondan bahsediyorum abi. <laughs> Allah Allah.
Oğlum sikerim size. Efe sen hariç.
Ya sağ ol abi.
Niye Efe'yi beğenmiyor mu?
Ne demek?
Kanka sen
Yanlış.
Nasıl insan? Ben
Ben acıktım sanki ya.
Bu kadar işte.
O an
What's up? Let's go. This is a motherfucking payback. I pull up in the motherfucking Maybach. I have motherfuckers need to lay back. Really on the motherfucking grind on a daily. Uh, bitch, this a motherfucking payback. Pull up in the motherfucking Maybach. I have motherfuckers need to lay back. Big shit poppin', baby, they be on the daily.